Çocuğuma zeka testi yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım diye soruyorsan çok doğru bir videodasın. Zeka testlerinin hem avantajları hem dezavantajları olduğu için buna karar vermede önemli bir süreçtir. Zeka testlerinin avantajları: 1. Çocuğunuzun güçlü yönlerini ve potansiyelini tespit etmek. 2. Özel eğitim ihtiyaçlarını belirlemek. 3. Yetenek alanlarının ve ilgilerinin belirlenmesi. Peki dezavantajları ne? Dezavantajları ise şu şekilde. Zeka testi sadece bir ölçme aracıdır ve zekayı tamamıyla doğru bir şekilde yansıtmaz. Zeka çok boyutlu bir kavramdır ve testlerin tek başına kullanılması çok daha sınırlandırıcı olabilir. 2. Stres ve endişe. Zeka testlerinin yaratabileceği stres ve endişe sebebiyle çocuklar zekalarını olduğundan daha düşük çıkmasına yol açabilir. 3. Yaş ve olgunluk faktörleri. Çocuğun yaşı ve olgunluk düzeyi zeka testlerinin doğruluğunu etkileyebilir. Bazı çocuklar testleri verimli bir şekilde tamamlayacak kadar olgun olmayabilir. Ebeveyn olarak çocuğunuza zeka testi yaptırmadan önce çocuğunuzun ihtiyaçlarını, olgunluk seviyesini ve durumunu dikkate almanız çok kıymetlidir. Zeka testleri doğru bir şekilde uygulandığında çocuğunuzun eğitimine ve gelişmesine katkı sağlayabilir. Ancak her çocuğun bireysel ihtiyaçlarının farklı olduğunu unutmamakta fayda var. Daha fazla böyle içerik için bu videoyu beğenip kaydetmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.